Evet, <laughs> mangalı yaktık. Hızlıca yedik. <laughs> Ondan sonra sevgili arkadaşlar merhaba.
Bak.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Yağmur yağınca başladık.
Yağmur, biz kalktık, yağmur indi. <laughs> Yavaşça ama ben yavaş yavaş dedim bu yağmur gelecek. Usul usul toplayalım.
Baksana buraya lokanta yapmışlar, hep lokanta var.
Hı. Aslında hiçbir şey almadan gelip şurada yiyip gideceğim.
He.
Hı.
Geliriz öyle.
Ondan sonra da geleceksin, et yok. <laughs>
Burandalı yerler var, oturma yerler var.
Hı. Korunaklar da ben sana dedim ya, korunaklar var.
Bunlar paralıdır.
Olsun, ne olacak, alırdık. Ne olacak? 500,
Kaç lira ki o?
Bilmiyorum ki.
300 lira 500 liraydı, alırdık.
He?
Şunun şurasına yarın yaz geldi mi güneşten sıcaktan duramaz kimse.
Yok yani.
He. Evet.
Şemsiye koyacağım arabaya, şemsiye.
<laughs> Öyle mi yapacaksın? Evet, biraz ot toplamak istedim ama ne yazık ki su dolduracağız. Su olan yerde belki buluruz birazcık. Ondan sonra son sürat Ankara. Kızıl.
Şeye gidiyoruz. Ilıcak köyüne gidiyoruz.
Araba
Ha, öyle mi yapıyorsun?
Ilıcak köyüne gidiyoruz, Ilıcak.
Ilıcak köyüne gidiyoruz şimdi. Ondan sonra ne?
Ilıcak köyü mü? Ilıcak, Ilıcak mı? Ilıcak mı? Öyle bir şey.
He, öyle bir şey, bir köy varmış bakalım. Oradan su alacağız değil mi?
Ot da toplayacağız, su da toplayacağız.
Ha, birazcık ot toplarız. Paltomu giyeyim. Ay üşümüşüm Atilla. İçeri girince fark ettim.
Arabanın sıcak.
Ama millet hiç üşümüyor vallahi. O kadar hasretler ki böyle şeye.
üşümedi, hava iyi ya, hava soğuk.
Ama tam orman, daha zirveye çıksak yukarıda
Ama
Hava,
yerler var.
yukarılar biraz daha sıcaktı aslında.
hava soğuk değil de.
Ama orada şey yoktu ya.
Yağmur yağmıyor.
Tuvaletler bilmem neler yoktu. <clears throat> Orası daha iyi. Su da yanında. Su biraz uzaktaymış gerçi. Sen ben yakında zannettim de.
Ama mangal yerler bunlar iyi değil yani.
Yok, mangalımızı iyi ki de almışız. Mangalımız çok güzel yandı. İyi mangal seçiyorum ben.
Ya o mangallar çok güzel yanar.
İkinci seçişim.
Değil mi?
Ama bak adam uğraştı uğraştı yakamadı. Ben altı kapaklar hava alıyormuş. Bunu anladım. Ama çok beğenmiştim.
Yağmur hızlandı bak.
Eşimle bir mücadele verdik alayım diye.
He?
Yağmur hafiften hızlandı.
Yağmur başladı şimdi.
Artık.
Hızlı hızlı yedik içtik gidiyor. <laughs>
Çok da hızlı yemedik. Gayet rahat yedik Atilla.
He, yo yo.
Gayet rahat yedik. Biz çabuk doyduk ya. Bir de kahvaltılık aldık ama yumurta çok tatlıydı ya.
Ya kahvaltı
Haşlanmış yumurta var ya, öyle yerde çok güzel oluyor. Bak ben mangaldan bile güzel oluyor.
boşu boşuna aldınız. Ben sana dedim onu.
Aliriza sırtında mı taşıyorsun? Aldım. Bir iki lokma ben yedim.
Ya
Elim ayağım yanıyor etten.
gerek yok yani çünkü
Et yemek çok aşırı.
saat 2, 3, 4 oldu. Mangal
3 mü oldu 4 mü oldu saat? Kaç oldu?
2 dakikada bir saat,
Ay mangal çabuk pişiriyor ya. Değil mi Atilla?
saat 3'e geliyor.
Aslında siz o şeyi adamlar gitti oradan aldı. Bak kömürü alın.
Ne?
Anam ben de takayım kız.
He.
Formalite icabı ağır ağır gidiyoruz.
Evet, formalite değil Atilla. Bayağı bildiğin takıyorum ben yani. Ne gerek var, takayım. Bunu yapmışlarsa bunun bir nedeni var.
Bak bak.
Formalite falan olmaz.
Böyle çekmiyor.
Çekemiyorum ki.
Tutacak.
Video çekiyorum hayatım, onun için.
Tut. Kemeri tut.
Ver ucunu. <laughs> Ucunu ver.
Ha.
Evet arkadaşlar, bir koyayım şuraya. <laughs> Emniyet kemerimizi taktık. Güzelce şimdi gidiyoruz. Bu arada kalın tülbenti almadım. Kalın kazak giymiştim, geri çıkarttım. Keşke çıkartma. Evin içi bir sıcak. Dedim ki ay ben bundan boğulurum. Dışarı bir çıktım buz gibi. <laughs> Evet, bu şekilde Kızılcahamam'ın dağına geldik. Dağının ortasında <laughs> eti yedik. Ne? Herkes geliyor. Herkes böyle geliyor. Kartal'dan çıkıyoruz şimdi. Önden kartalı çekememiştim. Şimdi arkadan çekerim belki. Kartal neredeydi? Ha, şurada. Şurada.
Arkamızda kaldı da neyse.
Yok, aha bak şurada. Küçük kartal var. Yine çekemedim. <laughs> Neyse, şuralar otel herhalde. Buralar otel mi?
Yok, evler müstakil.
Hı? Villa mı?
Evli ev.
Hı hı, ev yapmışlar. Millet buraya gelip villa ev yapıyor. Ama ben yani şahsen benim hani gücüm böyle kuvvetim bir şeylere yetse gelip de bu dağın dibine ev yapmam. Yani yapmam. Buraya niye yapayım? Bana tehlikeli gibi <laughs> geliyor. Allah vermesin hani. O dağın dibi iyi değil gibi geliyor bana. Şöyle çıkıyoruz. Şu şekilde gidiyoruz. Burası Kızılcahamam'mış işte. Kızılcahamam'ı da gördük. Ve yağmuru da gördük. Ot toplayamayacağız. Suyu da alamayacağız gibi geliyor.
O tarafta yoktur.
Suyu da alamayacağız gibi geliyor bana. Biz gidene kadar yağmur kesilirse alırız suyu belki. O da çok heveslenmiş.
Antalya'da kar yağmış.
He?
Antalya'ya kar yağmış.
Allah Allah.
Allah Allah kız, mevsim ne garip geçti ya.
Volkan Konak ölmüş. Çok üzüldüm.
Volkan Konak mı?
He ya, akşam bir üzüldüm.
O niye ölmüş ki?
Adam sahnede kalp krizi geçirmiş ölmüş.
Bir üzüldüm ona, bir üzüldüm Volkan Konak'a. Çok güzel bir adamdı, iyi bir adam.
Çok değerli bir insan. Herkes sahip yere.
Allah gani, gani gani rahmet eylesin. Çok üzüldüm. Millet var ya, hep üzüldük. Sezen geldi söyledi, Volkan Konak ölmüş dedi.
Ulan bir oraya bak nasıl bastırdı lan.
Tam zamanında kalktık.
Aynen.
Adam yukarıda oturuyor, mangalı aşağıda yakıyor. Oturduğun yere yaksana mangalı. <laughs>
Kırık kafa millet.
He, kafa kırık değil, akıl mı edemiyor.
Yok oturduğu yerde de.
Duman gitmesin diyor insanlara.
Burada yok ki nerede?
Ne yukarıda bungalovun orada mangalı da seyyar. Çıkart orada ağzı kapaklı.
Ya o mangalı
Vallahi biz kalktık, yağmur başladı ha.
Ben yavaş yavaş topladım her şeyi.
oradaki şeylerde mangal yakılmaz ya.
Usul usul topladım.
Onlardan mangal mı yanacak?
Usul usul topladım.
O üstü kapalı yer olsa oturulurdu.
Hemen attığımız iyi oldu yani. Hemen yaktığımız iyi oldu.
Yok şey değil. O yeni mahallenin mangal yerleri ayrı güzel ya.
Çok iyi, boş ver, üşüm.
Onu öyle değil ya.
Şeydeki mi benim?
Ama Kızılcahamam'ı görmüş olduk Atilla.
He.
Oraya mesela bir ızgaran olsa orada yakarsın ama burada ne ızgara yeri var ne bir şey var.
Hani burada Kızılcahamam'da nasıl bir yer? Ondan sonra çektik.
Ondan sonra
Kardeşimin izini yani çok olsaydı mesela şey yapsaydı bayram sonu giderdik mesela ama şimdi Kızılcahamam'ı hep böyle merak ederdim. Hep Kızılcahamam Kızılcahamam derlerdi. Çok merak ederdim.
yani bayramda zor geldik.
Ama sen Kızılcahamam'ı görmüş olduk.
<laughs> Bayramda zor.
Kızılcahamam nasıl bir yer? Okulu böyle bir yer.
Kızılcahamam Ankara nasılsa Kızılcahamam yani.
Yo, küçük bir yer. Küçük bir belde.
Yok değil ya, bayağı büyük büyük.
Valla buraları küçük görüyorum ben.
O var, ne kadar köyü var, kazaları var, bir sürü yer var.
Öbür taraflarda var mı bilmiyorum. Yok, onları demiyorum. Yani burayı gördük. Ay sepetlere bak. Ay ay ay.
Bu iş.
Hediyelik.
Bu çarşı da aynı Ankara çarşısı gibi, ne farkı yok.
He.
Hediyelik sepetler. Buraya geliyorlar ya.
Sepetlere bak ne güzel.
Çok hoş.
Kasaplar çarşısı da varmış burada.
Ha evet.
Ya Kızılcahamam eski yer.
Şu ev bak, eski evler arkadaşlar. Ne kadar güzel, görüyor musunuz?
Çok eski. Avrupa hepsini yaptı.
İşte ya bu evler işte böyle. Bu şimdi okurhane.
Ne diyorsun?
Özel öğrenci yurdu olmuş. Yemin Murat ya.
Bu ne lan, maden suyuna bak. Değişik değişik kolonyalar.
Evet işte. Değişik bir kolonya varmış evet. Şöyle. Kasaplar Çarşısı yakında hizmetimizde. Kapalı otopark.
Var ya tam zamanda kalkmışız la.
Tabii canım. Köfteci Yaşar.
Lan dolu atıyor.
Dolu yağıyor. Evet arkadaşlar, Kızılcahamam'da biz pikniğimizi yaptık, kalktık.
Allah
Şimdi şakır şakır dolu yağmaya başladı.
Allah yarabbim ya, bu işe bak ya.
Neyse, suyu dolduramasak da ne yapak, basarız gideriz onu.
Ne kurban olduğum Allah ya.
O tarafta yoktur ya, keser.
Bizim işimiz bitti, biz kalktık, yağmur başlıyor.
Allah bizi bekliyor. Dedi ki bu garibanlar dedi, 40 yılın başı bir geldi.
Vallahi ya.
Sucuk falan da satılıyormuş Mutlu Kasap'ta.
Burası şey. Kasap şeyleri çarşısı mı ne?
Kendi kasap sucukları.
Bazmak, bazlama. Ha, burada bazlama satılmıyor değil mi?
Millet daha yeni çıktı herhalde.
Millet sıraya girmiş.
He, görüyor musun? Taze taze satıyor.
Ben size taze taze istediğiniz kadar bazlama yapayım ya. Bazlamadan ne var? Evde 30 kilo un var. Un aldık, Ali Riza'yla duruyor.
Yaparım bazlamada ne var ya?
Bazlama değil ya ben şey var ya çepiş çepişler <laughs> çepiş biliyorlar çepiş çepiler.
Yıllarca yaptım bazlama. Çepil mi? İnce ince.
Ee, ondan ırga şey ızgara güzel oluyor.
Tamam ondan yapayım sana. He, yapayım ondan sana, ne var onda?
Şimdi bazlamayı yap bazlama önemli değil.
Aa bak şunlar çok güzel, görüyor musun? Satılıyor. Sen dediğin hamaklar.
He. O mu?
Şey,
He, ağaca oturmak için.
Hı, çok güzel. Onlar da oralarda varmış yani.
ya burada her şey var. Ya.
Kuzu tandır. Pide çeşitleri, pizza çeşitleri bak şurada. Gelirken görmedik mesela, her şey varmış.
Kızılcahamam'da da
Ama etimiz çok fazlaydı ya. Çocuklar gelecek dedik, onlar da gelemedi. Etimiz çoktu, öylece götürüyoruz geri. İşte pişirdik. Pişmiş et.
ne dedik gelsin onlar da hemen peşimizde.
<laughs> Dün yedirdim ben onlara zaten. Dün bayağı mangalını falan.
Geleceğiz dediler yine gelmedi.
Mangalını yaptım çocukların. Ne yapayım değil mi Atilla?
Yani.
Hani yedirmesek yedirdik.
Yedirdik de yani
Canlarıma ay çok şekerler. Ay, ne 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 halası.
bize geleceğiz dediler gelmedi.
Halasının kuzuları. Okuyorlar. Kimi okula gidiyor, kimi şey yapıyor. Ne yapsın çocuklar? Olur.
Kasap. Burada da kasap var.
Bıdıklarım benim. Tatlı şekerleri. Pamuk prenses gibi olmuşlar. O ondan güzel, o ondan güzel.
Bizim zamanda et satmıyorlar mı? Satıyor, bir ara satıyorlar mı?
Bak Meltem'in anneme ne kadar sevgisi hiç geçmemiş. Fadime, aa bak güneş açtı.
Ha?
Fadimeli, Fadimeli diye gidiyormuş bak. Biliyor musun? Annem onu çok aşırı bir şey yapardı. Son zamanlarda ona takmıştı kafayı. <laughs> Şey kıskanırdı.
Böyle güneşli havada yağmur yağarsa derler ki tilkiler düğün
<laughs> Melisa. Tilkiler düğün mü yapıyormuş?
Evet.
Allah Allah. Evet şimdi Kızılcahamam'ın şeyinden biz şu taraftan geldik zannediyoruz, bu tarafa gidiyoruz.
Öyle diyorlar.
Bak ben olsam kaybolurdu. <laughs>
O taraftan geldik zaten de tek yön burası.
Mecburen böyle döneceğiz.
Tabii Ankara yoluna düştüğümüz için köprünün altına ineceğiz.
Ha. Ha, önce köprünün üstünden geçtik. Şimdi köprünün altından gidiyoruz. Evet. Anladım. Anlamış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, size güzelce Kızılcahamam'ı gezdirdim.
Belediye adalet var.
Bakın gezdiriyorum. İyi bakın, iyi bakın. Bura Kızılcahamam. <laughs> Sevgili arkadaşlar, hepinizin bayramını kutluyorum.
Gezdiriyorum da.
Adalet Sarayı.
Kanalıma üye olanlara, abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum.
Özçelik İnşaat.
Çok çok teşekkür ediyorum. Abonelere, üyelere, herkese destek veren bütün Müslüman alemine <laughs> veya yabancı arkadaşlara, Hristiyan alemine, Hindulara, Çinlilere hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Hindulara mı?
Hindular da var. Hindu, Budist rahipler var bende. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra herkese yani olmayan. <laughs> Ondan sonra bir tane tapınak rahibi var, baş rahip. O beni abone etmiş. Türk yemeklerini öğrettiğiniz için teşekkür ederim der her zaman. Gelir yani bana. Ondan sonra bir Çinli bir CEO var. Adamın şeyleri varmış işte, fabrikası bilmem nesi. Onlar gelir. Genç bir çocuk senin gibi. Senden daha genç. Canlarına katılırım. Öyle var yani. Bir iki tane sanatçı var kanalımızda. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Brezilya'dan gitaristler var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz abonelikler için. Biz de onlara abone olduk. Ondan sonra işte Facebook'ta dünya ünlü sanatçıların şeyleri de var da <laughs> anneleri falan. Onları artık Facebook'ta onlar. <laughs> Ama şeyde YouTube kanalımda bütün dünya milletlerinden Amerikalı hepsi var. Çok çok teşekkür ediyoruz hepsine. Böylece Türkiye'yi gösteriyoruz kendilerine. Şu köprünün üstünden geçtik. Bu muydu? Yok.
Yok, ileride.
Kenarı değişikti köprü. Bundan şimdi böyle yola düzülüyoruz arkadaşlar. Kızılcahamam yolları. <laughs> Bu da küçük minik şeker bir camiymiş. Yaban termal tesisleriymiş. Kız cami değilmiş. Termal tesismiş orası. Kubbeli ya, <laughs> hamammış. Ondan sonra bu şekilde çıkıyoruz. Arabada ısındık, dışarıda üşümüştük. Üşütmeden gittik ya. <laughs> Hastalığı <laughs> azdırmadan. O bir başka bir şeydi ya öyle. Evet, gidiyoruz. Şöyle. Burada da umut bazlamalar, gözlemeciler. Gözlemeci Kızılcahamam'ın gözlemesi, bazlaması çok meşhurdur. Güzel olur. Gerçekten güzel yaparlar. Yani ben de güzel yaparım çünkü ben de Ankara'da doğup büyüdüğüm için Kızılcahamamlı komşularımızdan oradan buradan göre göre püf noktalarını bilirim yani. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer çok sallamamaya çalışıyorum ama alışıyorum yavaş yavaş. Bir telefon tutucular var Atilla, biliyor musun? Şöyle tutuyorsun. Ondan sonra onu böyle, o hiç sallamıyor. O da sallar da bu kadar sallamaz. Ve Türk bayrağımız. Allı, anlı, şanlı bayrağımız. Dalgalan ey hilal. Şöyle Türk bayrağımız. Ondan sonra gurur duyuyorum memleketimizle.
Orada manyak ya.
Bazı olumsuzluklar olmasına rağmen
Ha kesildi bak. Orada yağıyor, bu tarafta yağmıyor.
Lan biz kalktık.
olumluluklar güzel. Evet.
Arabaya bindik. Yağmur başladı. <laughs> Allah ya.
Evet, öyle oldu.
Evet.
O tarafta yağmur yağıyordu. Şimdi bu tarafta yağmur yağmıyor. Yüce Allah'ın hikmetinden sual mi olur? Ay çamların güzelliğine bak. Maşallah maşallah maşallah. Yeryüzünün süsü ya bu ağaçlar. Çiçek açmışlar bak hele. Akasya mı onlar, ne öyle? Bunlar neyse, ne ağaçlarıysa. Çok güzel. Ay çamların güzelliği. Çamlı dere, çamlı şey diye burada yerler var.
Ağır bir yapı.
Evet. Evet, bu şekilde. Tozu dumana katarak millet gidiyor. Evet arkadaşlar, şöyle.
Burası termal mı lan?
Şurada da oteller var herhalde.
Termal diyorlar.
Orada otel hamamlar var galiba.
Aynen.
Emin, ha, şu Emin sattığın arkası. Şunlar oteller.
Burası değil mi? Havuz var ya.
Onlarda şey var, Aksaray termal tabii bak orada otelde kalıyor insanlar. Hamamlarına da giriyor. Bak şurada su varmış. Giderken hasta dolduracak. Su derdimiz olmaz demiştim.
Su işini halledeceğim ya.
Çeltikçi, Hüdül.
Şimdi ne diyor musun?
Sen işe mi gideceksin buradan git?
Yok canım.
Ha.
Ne zaman gidiyor?
Yarın giderim ya. Bugün ne işim var? Gider eve yatarım. Bugün işlemiştim başta.
Bu şekilde böyle gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar.
Şu titreyen ne ya? Şurada bir şey tıkır tıkır ediyor.
Evet, 17 dakikalık bir vlog oldu. Artık yolları çekmeyeceğim. Burada bitiriyorum.
Ne o enişte tıkır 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 ediyor.
Hepinize bidonlar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
Şey diyor, kemerin.
Yeni vloglarda kemerin şeyi.
He.
Yeni vloglarda buluşmak üzere. Yeni güzel gezi vloglarında, yemek vloglarında buluşmak üzere. Sohbet video vloglarında. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, güzelliklerle kalın. Allah vatanımızı, devletimizi korusun, polisimizi, askerimizi, insanlarımızı korusun. Bayramda çalışan bütün emniyetteki çalışanları, askerlerimizi, nöbet bekleyenleri, bizlere huzurluca,
Eve gidince Ankara'da da yağmur.
memleketimize duranları korusun, kollasın Ya Rabbil Alemi. Ayaklarına taş değdirmesin. Hiç kimsede hastalık olmasın, bolluk, bereketlik olsun.
Arkadaşlar ben size dedim, Allah'ın hikmetinden sual olmaz. O şey Kurtboğazı barajı şimdi dolacak artık. Gümbür gümbür <laughs> yağmur yağsın tepesine.
İnşallah
Allah kışı yapmaz ama yazın yağmurunu bol bol verir.
Bu hafta
İnşallah dolar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu yol biraz çeltikli, dönemeçli.
Viraj.
Evet, çünkü şöyle dönüyor.
Eski viraj.
Şöyle bir tutayım manzarayı. Evet. Bir de şurada bir çeltikli yol var. O yolu da şöyle tutayım. Manzaramız bu şekilde. Ankara'nın dağları Kızılcahamam. Hoşça kalın. Bay bay.